Bu meslek zamanın altın kıymetindeydi ama şimdi öyle bir durumu kalmadı. Alüminyum çıktı, paslanmaz çıktı, şu çıktı, bu çıktı. Bu şeysi düştü. Branşı düştü. Yetişen de yok. Olmadığı gibi iki kişi kaldık zaten. Eskiden otuz kişi, otuz beş kişi, on on beş kişi bakırcı vardı. Kim ıbrık yapar, kim güğüm yapar, kim tencere yapar, kim kazan yapar. Ama zamanla hiç bu kalaycılıktan emekli olanlar çok nadir. En son on dört tane, beş tane kaldıydı. Onlar da öldü. En son babamla alanın için Mustafa Bey vardı. O Mustafa Bey de öldü. Biz kaldık. Allah kanı kanı rahmet eylesin babam. Yetiştirdi yani, öğretti. Allah hepsinden razı olsun. Buraya geldik. E tabi babam öldükten sonra burayı yine aynı ben çalıştırıyorum devamlı. Kalay olmazsa iş değişir. Neden değişir? Kızıllaşıyor. O yemek kalıyor içinde. Buzdolabını koyuyorlar yirmi dört saatin içinde. İçinde nasıl oluyorsa oluyor. Zehirli mi yapıyor? Zehirli mi yapıyor? Ama hemen pişirip hemen yersen, o boşaltırsan bir şey olmaz. Ama içinde durursak bakır kabın içinde, kızıl kapın içinde kalaylanmadık. Yakut kalaylanmış, tabanı kızıllaşmış. Ya bunu mecbur kalayı lazım. Ama altı ay gider, hem beş ay gider, hem bir sene gider. Devamlı ocağa filan kap, iki ayda kalaylanması lazım, üç ayda kalaylanması lazım. Emekliyim. Bu iş bakalım sürdürem öylesi kadar. Elime ayağımı tutuyor şöyle. Yapam edem, millete ihtiyacını görem.